Spor dedin de e, Trabzonlu anekdotları dinledik. Trabzonlu olmak, Trabzonsporlu olmak nasıl bir şey?
Wow.
Şimdi şiveli de konuştun, içeride tipik bir Karadenizli olduğunu gördüm.
İlla ki. Aa bak şunu anlatayım. Bizim Selahattin amcamız vardı. Allah rahmet eylesin. Boztepe'de, Trabzon'da Boztepe Et Lokantası. Selahattin amca babamın yakın arkadaşı. Öldü. Bu arkadaşlar Trabzon'da evlerin en üst katı teras idi. Hep teras. Niye? Çünkü Trabzon'un bütün sokakları yokuş. Trabzonlu'nun da düz yerde durma ve düz yerde yürüme hasleti var kardeşim. Benim babam eve geldiğinde ilk iş terasa çıkar, terası sulardı. Derdi ki ulan yandı teras, yandı teras. Yandı. Yani öyle sanki tarlası. Benim düz bir alanda gördüğüm en kalabalık Trabzon'u fotoğraf çektirirken on bir kişi. Trabzonspor. Düz bir alanda ondan fazla yer yok. Yani tek düz yer sağ. Şimdi, şimdi işte bütün, bütün mesele orada.
Futbolu nerede oynuyorlar?
Ee, Selahattin amca öldü. Boztepe'de bunların çok güzel bir konağı var. Abbas. Konağın önünde de şu bizim bulunduğumuz sahne kadar bir düzlük. İçeride kadınlar ağıt yakıyor. Hani bizim gelenekte e, cenaze eve gelir helallik alır ya. Selahattin Bey gelecek, helallik alacak. İçeride kadınlar ağıtlar, dışarıda böyle erkekler üzgün. Selahattin öldü ya. Rüzgar mı attı, birinin ayağı mı çarptı, ne olduysa orada bir yerde duran futbol topu ortaya çıktı. Şimdi biri vurdu. Öteki de vurdu. O da vurdu. Bir bakıyorsunuz cenaze evindeki o düzlükte erkekler iki kale kurmuş maç yapıyor. Maç. Versen oğlu, atsan oğlu. Ha öyle mi vurulur topa? Tabii sesler evden içeri girince kadınlar pencereye bir koştular. Aa, maç var aşağıda. Rahmetlinin erkek kardeşi de top oynayanların arasında. Eşi bağırıyor. Ulan Allah cezanızı versin. Selahattin helallik alma diye top oynuyorsunuz. Rahmetlinin kardeşi de eşine bağırıyor. La gir içeri. İki bir yeniliyoruz. Onun derdi cenaze gelmeden iki ikiye bağlayacak. <laughs>